on sekiz yirmi sayfaydı. E, kağıdıyla, iç sayfalarıyla kapağı da aynı gram ağırlıktaydı. Yaklaşık bir beş sayı kadar e, Nehir'den bu şekilde devam etti. altıncı sayıda biraz değiştirdik. altıncı sayıda e, şöyle bir şey oldu. E, derginin sayfa sayısı sekseni aşmıştı. E, bunun bir nedeni de şuydu ama Haziran iki bin yirmi üçte e, buradaki pek çoğunuz bilir diye düşünüyorum. Bir A V M'de bir e, etkinlik yapmıştık. E, Birinci Çayyolu Edebiyat Günleri Okur Yazar Buluşması diye. E, gerçekten tahminimizden de öte çok büyük bir etkinlik olmuştu. E, bin, binlerce insan, abartmasız söylüyorum, binlerce insan katılmıştı. Yüzlerce yayın evi, sanatçı, şair, yazar katılmıştı. Bu arada bir müjdesini vereyim. Bunun ikincisini yapacağız. Ee, aynı yerde değil ama baş, başka bir yerde yapacağız bunun ikincisini. Ee, işte altıncı sayı o etkinliğin tarihine denk gelmişti. O yüzden epey bir kalın çıkarabilmiştik. O sayıda şöyle bir değişikliğe daha gitmiştik. Artık e, Nehir'den sayılarında fotoğraf albümleri yer almaya başladı. Mesela bu altıncı sayıda o edebiyat günlerine ait e, onlarca belki yüzlerce fotoğraf yer almıştı. Ondan sonra etkinliklerimiz de sürekli artmıştı, hatırlarsınız. E, o Haziran ayındaki edebiyat günlerinin ardından iki tane Antakya etkinliği düzenlemiştik. E, yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet'in yüzüncü yıl kutlama etkinliği düzenlemiştik. E, bir kitap okuma, Semiha Hanım'ın kitap okuma kulübünün bir etkinliği vardı, onu düzenlemiştik. Ve artık her sayımızda o etkinliklerin fotoğraf albümleri de yer almaya başlamıştı. Sonra e, iki bin yirmi dörde bu şekilde girdik ve iki bin yirmi dörtte de e, son sayımız burada gö-, gördünüz zaten. Orada da bir değişiklik var. Mizanpajında bir değişiklik yaptık. Fakat en önemli değişiklik e, bu öykü yarışmasıydı. E, öykü yarışmasını e, başarıyla sonuçlandırdık diye düşünüyorum. Jüri sağ olsun, jüri, jüri arkadaşlarımızın ikisi burada, birisi İzmir'de. Kendisi gelemedi. Çok selamları var hepinize Hatice Hanım'ın da. E, bu öykü yarışması çok önemliydi bizim için. Başarıyla e, sonuçlandırdık diye düşünüyorum. Bugün de bunun için buradayız. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.